Diyorsa Omen da al. Fark etmez.
Tamamdır kanka, açtım.
Gözükmüyor. Dur abone olun. Heh tamam.
Bakayım bir.
Tamam kanka.
Kanka ünlem D C yazarsan arasına hiç boşluk bırakmadan oluyor bu arada, şey C S ay Discord şeyi falan veriyor.
Abone oldum ben kanka. Şuraya koyayım. İzliyorum şu anda. Canlı yayını. Tam bir izleyici var değil mi şu an? O da benim.
Evet.
Merhaba dedi değil mi birisi? O, o da benim.
Evet.
Aa birisi geldi. Sen misin o? Kanka beni bir şeyler yapsana beni.
Evet. Bir dakika. Şu anda canlı yayında izliyorum.
Kanka kimse yok ki. Şu anda canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın.
Ne canlısı oğlum, ne oldu?
Ya, YouTube'da yirmi Ali Tabur.
Bu ne?
YouTube ismi yirmi Ali Tabur yirmi. Gelmeyi unutmayın.
Lan yok öyle biri.
Yaz.
Hiç kimse gelmedi. Oy beşli bela attılar.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Beşli bela. Adam on canlı ölmüş.
Kardeşim sen yok. Ha yirmi bir Ali Tabur.
Hı. yirmi, hayır. yirmi bir Ali Tabur yirmi bir. En sonunda da yirmi bir var. Reyna şey profili.
Oyun salmayın.
Sis atıyorum.
Başlatmayın canlı yayını.
Teşekkürler.
Ya yanlışlıkla skinleri taktım.
Yok edildi. Dolduruyorum. Spike'ı yerleştir.
Yerinde. Düşman kaldı. Kim hazır?
Aga be.
Orada sağınızda zaten alırsın. Helal.
Oy helal la.
Yayında buldum.
Kanka bir şey birisi geldi. Bir şey yazdı. Bu ne?
Bakayım ne?
Bot Read diye birisi.
Ah be.
Lider üçmüş.
Kanka o Botrix ne biliyor musun? Bak şimdi ünlem D C yaz.
Ne?
Boşluksuz ünlem D C yaz.
Tamam.
Ya oğlum yanlışlıkla
Yazdım. Aa, bir şey oldu.
niye takmayı unutmuşum.
Sakın acımayın.
Kanka bir de ünlem P C yaz. Boşluksuz yine.
Aa gene oldu. Hayır.
Dolandırıcıdır oğlum onlar. Küçük çocukları dolandırıyorlar D C bu.
Ya o benim arkadaşım arkadaşım.
Lan
Arkadaşım.
Lan çık.
gerizekalı Opera G X'in V P N'i ile o. O Discord, Discord. Discord, o Discord.
Şurada. Kalan son oyun.
Lan yeter.
Spike A'da düştü.
Allah helal.
Aa, A F K'daymış, A F K yazmış.
Alabilir.
Aa, olabilir. Kanka yayın gidip gidip duruyor ya.
Kanka senin yayın kırk yıl önceden geliyor.
Öyle biraz.
Kanka birisi geldi, birisi geldi. Çocuk geldi.
Bir dakika.
Harbiden geldi evet.
Oğlum yayınınızı izleyeceğim derken.
Spike bende. Son otuz saniye.
Enti beyler.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Dolduruyorum.
Harbi adam bot yayın açmış.
Ben ne diyorsun ya?
O anlamda değil. Oynayışına bot demiyorum. Farklı anlamda.
Neye bastın?
A'da düştü.
Ya şerefsiz.
Adam şerifle bela atmak ha hakka. Duvarım var abi, görmüyor. Kör. Oyun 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 oynatmıyorlar ki, donup duruyor.
Yayın açtım yayın.
İşin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek değil.
Spectre, Spectre.
Al kanka gel.
Teçhizat lazım.
Gitti. Spectre aşağı düştü kanka.
Yüzleri kızarsın.
Ama sen salak mı? Adamlar yayın nasıl izlesin? Biz yoruma mı yazdık? Ama doğru söylemiyorum kanka.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya bastırın ya. Yeter ya.
Ultim hazır.
Abi Discord sunucusu geldi bu.
Ultim
Bu kimin Discord sunucusu? Teşekkürler. La.
Kalan son oyun.
Ya ben sandım. O.
Tek tabanca.
Helal.
Uy.
Ee,
Helal lan. Bela atıyordu.
işte döndüğümüz gibi yatacağız. Hak ettim.
Denerim. Benim kediler gene gurur. Neden sıktı?
Sesleri salıyorum.
Gelin lan şimdi. Valla beş yüz tane adam vardı az önce.
Ayakta kalan son oyun.
Yakala dedi. Aa, pardon.
Komboya bak.
Anladım.
Ben hazırım.
No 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 no.
Silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı?
Abi şerif atabilir misin?
Teçhizat lazım. Silah burada.
Teşekkürler. Kim yazdı? Var Clove.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kaos.
Ah, kızdım ama.
Ultim doldurdu.
Gizlice.
Ulti basmış. Bak ben yap.
Kalan son.
Bir hayat yaşadım.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Kanka Vandal. Ay şey şey Şerif.
Silah verebilecek var mı?
Şerif kanka.
Teçhizat lazım.
Tamam.
Teçhizat lazım.
Lan ver. Ulan vallahi raportlayım.
Silah verebilecek var mı?
Adam o böyle.
Teçhizat lazım.
Raportladım.
Silah verebilecek var mı? Gücüne güven.
Kanka adam sana sövdü. Farkındaysın. Yaramadı aa, denizlerim. Yaramadı aa, dediklerim. Kanka twerk'in gözüküyor mu ya? İnşallah gözüksün, çok güzel oldu. Oo, Vandal. Ne? Twerk'im gözükmüş. Of of of.
Denemeyin.
Yapıştırmalıydın ona.
Dolduruyorum. Henüz kullanamam.
Çok güzel twerk atmışım kanka. Hile mi? Nereden görüyorsun?
Spike'ı yerleştir.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Senin gitmesini bekliyorum. Yaramadım.
Ultim hazır geldi.
Ne demek ki oğlum, bir kişi var yayında. O da benim. Gel yayına bak.
Silah verebilecek var mı?
Yayında bir kişi var diyorum. Ghostluyor diyor. Bir kişi varken nasıl ghostlayabilir? Ya ya ya. Sırf konuşma.
Valla bilmiyorum.
Sıradaki gelsin.
Pardon, elim kaydı.
Double door.
Evet. Anlık. Evet. Adam bana bakmış. Maşallah ne varsa atıyorum. Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal çocuk. El var. Senin ben elini.
Tek tabanca.
Ee, ne taraftan?
Ne dedin abla?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kanka sana bir söz söyleyeyim mi?
Sor.
Ne desene be. Ne?
Ne?
Ay ne ne?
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 Ay ne ne? E bir de.
Ne? Ne? Ne?
Silah verebilecek var mı?
Ne dedin?
Teçhizat lazım.
Yarrağımı yedin. Oldu mu? Güzel mi?
Senin etrafın.
Güzel mi?
<laughs>
Biri işaretlendi.
Ne dedin? Yarrağımı yedin.
Yine aynı.
Kanka, kanka açı.
Spike A'da düştü.
Kanka.
Kalan son oyuncu.
Nasıl yayın açıyorsun?
Son otuz saniye.
Bana da öğretsene.
Geceler.
Kanka adam seni kaldırmıştı. Bela attı. Oha bir de yeni set var lan.
Atıştırmalık getirmemiş. Yiyecek bir şeyler olan var mı? Silah lazım.
Ben de bugün ikinci belamı attım.
Teşekkür ederim.
Yani bela attım. İki maç önce.
Ne görecekler?
Pingim var. Çok kötü. Pingim var. Kanka iki yüz alıyorum. iki yüz, dört yüz alıyorum. üç yüz alıyorum.
Neyi kanka?
Pinge bak. Kanka benim pinge baksana. Taba basarak.
Ee.
Olsun ama iyi bak. Ya adama bakıyorum ne güzel ya.
Spike A'da düştü.
Basit. Spike ben.
Tövbe bismillah, tövbe tövbe, çok ayıp. Ana Çağla bak.
A'da düşman görüldü.
Seri T C kalmış kankimle.
Burası.
Teşekkürler.
Kalkma.
Helal lan.
Taraf değiştirmeden önce son.
Kanka kankiş kankiş
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
He.
kankiş.
Bitirelim. Silah verebilecek var mı?
Şey. Eee Phantom var mı sende?
Teçhizat lazım.
Yok kanka.
Teçhizat.
Yok mu? Neden istiyorsun? O zaman.
Kim aldı?
Kaos Panda alsana.
Silah lazım.
Ben almam. Kim aldı? Şey.
Silah verebilecek var mı?
Bu. Hayır Clove almadı. Şey aldı. Sage Sage.
Silah verebilecek var mı?
Sage aldı. Ama Sage'de de var ki. At at at. Hızlı hızlı hızlı.
Silah.
Kanka oğlum bir dakika dur bir. Bir dakika.
Sage aldı kanka.
Silah burada.
Sage'de de vardı. Ama ben bunu aldım. Hayır ben gidiyorum ya.
Heh geldim.
Yeter. Sage aldı kanka. Ama Sage'de de vandal var.
Tamam kanka.
Yetenek almadım ya.
Birini indirdim.
Burası.
Ya bir kill nedir ya? on iki ölüm nedir ya?
Bariyer.
Ya yemin ederim on iki ölüm ne, bir kill ne ya? Çok kötüyüm ben.
Sis atıyorum.
Canını sıkma kanka, bir şey olmaz.
Ping, ping'e mi vuramıyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak şimdi A. Ay A F K neyse neyse. A F K çocuğu. Nokta nokta nokta.
Taraf değiştiriliyor.
Şu dedi. Haka Şerif.
Kafayı yakmayın ha.
Teçhizat lazım.
Düşmanı hafife almak da hata, gözünde büyütmek.
Teşekkür ederim.
Al, attım.
Haritatik. Dın dın dın. Pingim var çok kötü. Notların. Ama nasıl geldi geri? Kanka bu nasıl geldi? Notların. Ben geliyorum kanka. Notların. Hop. Çok iyi.
Var var.
Spike A'da düştü.
Ha, burada hepsi. İkisi de geliyor buradan. Bela. Bela. Bela mı geliyor kanka? Atabilir misin?
Bir düşman kaldı. Dört.
Burası.
Bela sana sana bela.
Ya!
Abi kanka. Aga be. Bir kişi belaya. Aga be. Vallahi çok üzüldüm kanka ya.
Ben şeyde gördüm. Along'un orada görmüşüm en son. Tam da Sage'in olduğu yerde gördüm. Helal.
Oo. Ya. Ne güzel bela atıyordun ya.
Sizin açma kapamanız yok. Ölmemeye dikkat edin.
Kanka şey.
Ha.
Teçhizat lazım.
Ha? Nasıl biliyor? Bir dakika alayım.
Teşekkür ederim. Teçhizat lazım.
Allah alamadım.
Sakin.
Teçhizat lazım.
Kanka atma ya.
Hepsi bende.
Atma bunu. Ay etme bu. No no no. No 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 no. F basacağım derken E bastım. Böyle bir sağlık olabilir mi? Pingim sıfıra düşse var ya çok iyi olacak.
Ultim hazır.
Tamam diyordum.
Orada.
Abi hepsi midden nereye gidiyoruz?
Bir düşman kaldı.
Edin edin. Midden gelecek o.
Kalan son oyuncu.
Adam ne yapacağını şaşırıyor. Duvara sıkıyor, delirdim. Jet deli mi?
Ölmeden önce en son bunları söküyor.
Hayır. Jet demişim şey şey. Şey deli mi? Kanka bana da şey atabilir misin şunu?
Ne kanka? Atla.
Umut.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Çalacaktı bak.
Teçhizat lazım.
Bam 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 bam.
Teker teker hallet.
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Teşekkür ederim.
Spectres. Ne
Sis atıyorum.
Helal.
Ben kaçamadım ya. C basacaktım. C basamazsın çünkü. Zor oluyor.
Düşman silindi.
Allah Allah. Ben bunu marşa alsam onu.
Kalan son oyuncu.
Evet.
Alamam, alamayabilir çünkü Ult var elimde.
Sağ sağ.
Sağ. Shut up bro. Sağ diyorsun hala geçiyor ya.
Acemiler tereddüt eder. Hadi.
dokuz yaşında mı? Ben de dokuz yaşındayım. Kanka. Hmm.
Dolduruyorum.
Şerif. Kanka Şerif.
Ne?
Teçhizat lazım.
Aa klasım yok.
Lan. Tamam aldım. Kanka benim pingim çok kötü. Oynayamam ben.
Spike yerleştirildi. Av başladı.
Keşke A F K kalsak ya.
Kalan son oyun.
Ananı nasıl sıfır yedi ya? Vursana.
Bir derin nefes alın.
O mal ya.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
F beş var kanka şunlara.
F beş ya. F beş verin. Hello F beş verin. Şimdi ben savaşacağım arkadaş. F beş olsun. Tamam.
Saldıranlar kazandı.
Kes lan.
Şerefsiz ya.